Herkes Şok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 2020'de maalesef birçok Türk dizileri koronavirüs sebebiyle erken final, bazısı ise sezon finali yapmak zorunda kaldı. Şimdi gözler 2021'de yayınlanacak olan yepyeni Türk dizilerinde. Bu videomuzda size 2021'de yayınlanacak olan yepyeni Türk dizilerini tanıtacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Limit, Birkan Sokullu ve Afra Saraçoğlu'nun internette yayınlanacak olan yepyeni dizisi, macera ve aksiyon türünde olacak. Kefaret, Fox TV'de yayınlanacak olan yepyeni dizilerden birisi de Kefaret dizisi. Başrolde Nurgül Yeşilçay yer alacak. Dizi dram türünde bir dizi olacak ve kadın dizisi tadında olacağı söyleniyor. Barbaros, TRT1'de yayınlanacak olan yepyeni dizide Çağatay Ulusoy başrolde. Ayrıca Çağatay Ulusoy'a Zeynep Farah Abdullah da eşlik edecek. Dizi tarihi bir dizi olacak. Ay ve Güneş, birbirinden çok farklı iki gencin aşkı konu edilecek. Bir Garip Aşk isimli Hint dizisinin Türk uyarlaması olacak dizi. Bir Garip Aşk dizisi de Kanal 7'de yayınlanan ilk Hint dizisiydi ve oldukça sevildi. Açıkçası ben de çok severim. Bu yüzden özellikle Bir Garip Aşk Hint dizisini sevenler Ay ve Güneş dizisini eminim ki sevecektir. Dizide ukala ve kibirli bir adamla iyi niyetli bir kızın aşkı işlenecek. Dizinin başrollerinde ise Kadir Doğulu ve Nilay Deniz oynayacak. Maraz, Farah Zeynep Abdullah'ın başrolünde oynadığı dijital ortamda yayınlanacak bu dizide Pu TV'de yayınlanacak. Güçlü bir kadının hikayesi anlatılacak ve 13 bölüm olacak. Çatı Katı, Furkan Ardınç başrolde. ATV'de yayınlanacak Çatı Katı isimli dizide romantik komedi türünde bir dizi olacak. 50 Metrekare, Netflix'in yeni Türk dizisi. Kara mizah türündeki bu dizinin başrollerinde ise Aybüke Pusat, Engin Öztürk, Cengiz Bozkurt yer alıyor. Bir Annenin Günahı, Fox TV'de yayınlanacak Mehmet Aslantuğ, Özge Özberk ve Mert Yazıcıoğlu başrollerinde yer alacak. Bir aile draması anlatılacak. Saygı, Blue TV'de internet üzerinde yayınlanacak olan bu dizide ise başrolde Nejat İşler yer alıyor. Dizide Ercüment Çözer'in hikayesi anlatılacak, polisiye tarzı bir dizi olacak. Bay Yanlış, Fox TV'de yayınlanacak olan romantik komedi dizisinin başrollerinde Can Yaman ve Özge Gürel yer alıyor. Daha önce de Özge Gürel ve Can Yaman birlikte bir dizide yer almıştı.
Yarım Kalan Aşklar Blue TV'de yayınlanacak. Başrolde Ali Atay ve Burak Deniz oynuyor. Dizide ölesiye sevdiği kişilerden ayrılmak zorunda kalmış yarım kalan aşk hikayeleri anlatılacak. Yeter Ali, Fox TV'de yayınlanacak bir diğer yeni dizi. Özgürcan Çevik ve Serap Danış başrollerinde komedi dizisi olacak. Keşke, Özge Özpirinççi ve Birkan Sokullu'nun başrollerinde oynadığı Keşke isimli dizi de dram dizisi olacak. Dizi Netflix'te yayınlanacak. Ayrıca dizi Türkiye dışında 30 ülkede daha yayınlanacak. Kral, İstanbullu Gelin'den sonra Özcan Deniz'i ekranlara döndüren yeni dizi. Ağrı'dan İstanbul'a göç eden Kadir'in 1970'li yıllarda Kral lakaplı iyi bir kabadayıya dönüşme hikayesi anlatılacak. Başrollerinde Özcan Deniz ve Pınar Deniz yer alacak. Evet arkadaşlar, 2021'de yeni olarak bu dizileri izleyeceğiz. Bu dizilerden sizin en çok ilginizi hangisi çekti? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Açıkçası ben özellikle Ay ve Güneş dizisinin yayınlanmasını iple çekiyorum. Siz de bu dizilerden en çok beğendiğinizi aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımız Herkes Şok'a lütfen abone olun. Hoşçakalın.